Anne <laughs> anne burada böyle fazla fazla mı var. Usurmuyor. Usurmuyor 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 Usurm. evet. <laughs> olur, ya? Ösürmüyor mu? Ösürmüyor balık. Elifci ama gidiyoruz arkadaşlar. ben döndüreceğim sizi. He oradan mı dön? Evet. Dönmeyelim var. Dönelim. Şuradan dön Elifci, şuradan dönün. Eliza, dönün. Şöyle dönmeyeyim mi? Olur. Ben. Ama dur dur bak şey var. Beyaz şeyi hiç kaybetme. <laughs> ya dü şey düşmesin beyaz. <laughs> bu tarafa doğru, bu tarafa doğru. Ablası. Ben Şöyle yap. <gülüyor> <gülüyor> beyaz dur düşersin dur. Beyaz dur atlama atlama orası uzak dur. <laughs> bu tarafa gelin.